Herkese merhaba. Voleybolla ilgili uzun zamandan beri çekim yapmamıştım. Ama bundan sonra yapmaya gayret edeceğim. Sizlerden de şunu istiyorum. Herhangi bir konu hakkında bilgi edinmek istiyorsanız voleybolla ilgili videoları izledikten sonra mesajlarınızı bekliyorum. Bugünkü konumuz manşet. Manşetteki e, pozisyon, eğilme, çökme kalkma diyelim biz ona. Çökme kalkma, adım atma e, ve topun altına girme, topa vuruş e, şekilleri. Bunu göreceğiz. E, başlayalım. Şimdi birinci adımda çökme kalkmayı yapacağız. Çökme kalkma ile ilgili el, kol, bacak, e, vücut koordinasyonu nasıl yapıyoruz onu bir görelim. İlk önce şunu söyleyeyim. Hem öne eğiliyoruz vücut olarak hem de dizlerimin üzerine çöküyoruz. Omuzları falan daha sonra göstereceğim. Omuz genişliği kadar ayaklarımızı açıyoruz. Pozisyonumuzu aldıktan sonra çocuğumuz, oyuncumuz, yeni başlayan bir oyuncu top kontrolünü yapıyor. Bir ayaktan bir ayağa geçiyor farkındaysanız. Bir ayaktan bir ayağa geçiyoruz. Yandan da göstereyim. Bir ayaktan diğer ayağa geçiyoruz. Bunu ilerletiyoruz. Geçerken öne doğru veriyoruz topu. Bir ayaktan diğer ayağa geçiyoruz. Bunu biraz daha ilerletiyoruz. Tekrar buraya doğru yapayım. Çökmüş pozisyonda olmamız lazım. Şimdi adım atmayı, topa doğru dönmeyi göstereceğim. Adım atacağım, çökeceğim, topu alacağım, manşet pozisyonu yapacağım. Aynı pozisyona geri dönüyorum. Topu itiyorum, çöküyorum, topun altına giriyorum, manşet pozisyonu yapıyorum. Aynı pozisyona geri dönüyorum, çöktüm, bekliyorum. Hafifçe itiyorum. Manşet pozisyonu. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken şey ayağı böyle atmamak. Ayağı böyle atmak, düz. Nereye atacaksak topu oraya doğru atıyoruz. Düz attım. Manşet. Dikkat ederseniz öndeki ayak bütünen basıyor. Tamamı basıyor. Arkadaki ayak kendimizi öne vermemiz için öne doğru bir salınım yapıyor. Tekrar yapayım yandan. Arkadaki ayağa dikkat edelim.
Attım, bastım, topu durdurdum. Arkadaki ayağı öne doğru vereceğiz şimdi. Topu aldım. Hop, manşetimi yaptım. Buradan yapalım. İttim, bastım. Topu tuttum. Arkadaki ayağa bakalım. Manşet. Gösteriyorum tekrar. İlk önce itiyorum topu. Yüzeyden geri geliyor bana. Yüzeyden hafifçe çapraz olarak itiyorum. Topu tutuyorum. Manşetimi alıyorum. Karşıya atıyorum. İtiyorum. Top geliyor. Manşetimi alıyorum. Karşıya atıyorum. İtiyorum. Geldi. Manşetimi atıyorum. Burada çökmeye kalkmaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Topun gittiği yöne çok dikkat etmemiz gerekiyor. Adım attığımız zaman attığımız adımın yönüne çok dikkat etmemiz lazım. Adımlarımızı attığımız zaman adımı attığımız yöne çok dikkat etmemiz lazım. Top buraya atacaksak topu bu ayak bu tarafa doğru dönmek zorunda. Buraya atacaksak bu tarafa dönmek zorunda. Ayrıca adımımızı attık. Topu bu tarafa atacağız. Kalça burada kalmayacak. Bu tarafta kalmayacak. Kalça bu ayağa doğru yönlenecek. Öbür ayaktan kurtulacak. Diğer ayaktan kurtulacak. Yani tekrar gösteriyorum. Buraya yaptım. Bu bu taraftaki ağırlığımız bu taraftaki ayakta olmayacak. Buna gelecek. Buradan alacağız. Ellerimizi bir kere görelim. Ellerimizi, parmaklarımızı bu şekilde tutarak birleştiriyoruz. Çocuklarımıza ellerimizi gösterirken şöyle yapıp bunu yapın çocuklar derseniz top geldiğinde bunu yapmaya çalışırlar ve geç kalırlar topa vurmakta, hamle yapmakta. O yüzden ellerin pozisyonu bu olmak zorunda. Bu. Direkt birleştirmek için böyle beklemek zorunda. Böyle beklediği zaman da getirirken ancak yaparlar bunu. Ama böyle yapın sonra kapatın demek olmaz. Ee, pozisyonda bekliyorlar ya da böyle bekliyorlar, fark etmez. Hemen ellerini kapatabilirler. Kapattıklarında bu pozisyonu alacak elleri. Şimdi sırada tek kolla çalışmalar var. Tek kol çalışmaları niçin yapıyoruz? İlk başta yaptığımız adım çalışmaları vardı. Onunla beraber kol da yerden hareket ediyordu. Şimdi burada yukarıdan hareket edecek ama ayaklar da aynı şekilde yapılacak.
Topu, kolları uzatıyoruz. İlk önce sağ kolla başlıyoruz. Sonra sol kolla başlıyoruz. Fark etmez. İlk sol, sağ. Hiç fark etmez. Adım atıyorum, tutuyorum. Adım atıyorum, tutuyorum. Adım atıyorum, tutuyorum. Bunların hepsini çöküp kalkarak yapıyorsunuz. Çöküyorum, kalkıyorum. Tek tek. Sonra kolumuzun neresiyle vuracağız demiştik? Burasıyla. Şimdi vurarak yapacağız. Aynı şekilde adımımı atıyorum, çöküyorum, kalkıyorum. Küçük küçük çöküyorum, kalkıyorum. Sonra bir sağ, bir sol yapacaksınız. Sonra sırayla yapacaksınız. Ama ayaklar eşit dursun burada. Çünkü ikisini bir anda yapamazlar çocuklar. Çökmüş pozisyonda olmaları gerekiyor ki kollarını daha rahat kullanabilsinler. Omuzlarını yükseltecekler, görecekler topu buradan. En başta söylediğimiz gibi. Şimdi bir sağ kol, bir sol kol vuruş. Ondan sonra çift vuruşu yapacağız. Hepsinde çöküyoruz. Bundan sonra duvara geçeceğiz. Tek kol hareketlerini duvarda yapacağız. Burada dikkat etmemiz gereken şey, hangi kolla vuruyorsak o bacağımızı öne koyuyoruz. Hangi kolla vuruyorsak o bacağımızı öne koyuyoruz. Bakın. Ayaklar eşit, çökmüş pozisyonda. Şimdi çift kol manşete geldik. Çift kol manşette göstermiştim size. Elleri birleştirdim. Ayaklar paralel. Elleri birleştirdim. Omuzları verdim öne. Pozisyonum Z şeklinde, hafif bir Z şeklinde. Omuzları verdim öne. Elleri birleştirdiğim zaman ne zamandı? Aşağıdaki çöktüğüm zaman, aşağıya çöktüğüm zaman. Çöktüm, manşet aldım. Ellerim açık. Çöktüm, manşet aldım. Çöktüm, manşet aldım. Ayağımı atıyorum.
Çöktüm. Ayağımı attığım zaman çöktüm. Attım, çöktüm, manşet aldım. Top geliyor. Attım, çöktüm, manşet aldım. Topu bu tarafa atacağım. Attım, çöktüm, manşet aldım. Topu bu tarafa atacağım. Attım. Tekrar göstereyim. Bakın ayağımı görmüyorsunuz sanırım. Attım, çöktüm, manşet aldım. Bu tarafa atacağım. Attım, çöktüm, manşet aldım. Ayağıma yükleniyorum. Bu ayak bakın buradan kendini itiyor. Vücudu itiyor. İtmezse sadece kolla dirseği bükmek zorunda kalırsınız. Şimdi çift kol manşet yapalım. Çöküyorum, kalkıyorum bakın hafifçe. Topu atıyorum havaya. Attıktan hemen sonra çöküyorum. Çöktüm, kalktım. Omuzlara bak, hop birleştirdim. Bu arada en önemli şeylerden bir tanesi topun e, kolumuzun neresine, elimizin neresine geldiği. Bu bölgeye geliyor. Bu bölgede, genellikle bu bölgede alınır. Heh, elimizi aşağı düşürüyoruz diyoruz ya. Tuttuk, aşağı düşürdük, birleştirdik. Şurada vuruyoruz bu topa. En güzel verim alabileceğiniz yer burası. Burada. Şimdi üç parçayı da yaptık. Sağ elle yaptık, sol elle yaptık. Atarak, tutarak ve vurarak yaptık. Şimdi üçünü de birleştireceksiniz. Sağ, sol, çift. Sağ, sol, çift. Sağ, sol, çift. Hepsinde hafif hafif yaylanıyorsunuz. Çöküyorsunuz, kalkıyorsunuz. Tekrar yapalım. Sağ, sol, çift. Bunları devamlı tekrar edin. Tekrar etmezseniz manşette gelişme sağlayamazsınız. Daha sonraki aşama duvarla oynamak. Atacağım hedefe doğru dönüyorum. Ayağımı çeviriyorum. Kalçamı ayağımın arkasına getiriyorum. Hop. Ayaklarım eşit. Başlıyorum. Hop. Altına giriyorum.
Kendi üzerinize de atabilirsiniz. Duvara da atabilirsiniz. Her birinde yaparken arkadaki ayağımla, vücudumla öne doğru kendimi veriyorum. Veriyorum, omzumla kendimi veriyorum. Bugünkü çalışma bu kadar. Manşette ilerleyebilmek için çok daha güzel çalışmalar var. Daha sonraki videolarda bunları da çekeceğim. Ee, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir de istediğiniz herhangi bir konu varsa, işlememi istediğiniz herhangi bir konu varsa lütfen mesaj yazın. Görüşmek üzere.